Koç burçları inatçı yapıları ve doğuştan lider ruhlarıyla bilinirler. İsteseler de istemeseler de her konuda mutlaka lider konumuna gelirler. Koçlar bir toplulukta daima en önden yürürler. Gerisindeki insanlar ise vakitlerini ona yetişmekle harcar. Koç burcu her ne kadar sert ve acımasız gözükse de aslında içlerinde küçük ve merhametli bir çocuk yatar. Gelin hep birlikte Koç burcuna iyi gelen ve enerjilerini yükselten taşları inceleyelim. Koç burcuna iyi gelen 5 doğal taş. 1. Yakut taşı. Yakut taşı, Koç burcunun önemli taşlarından birisidir. Yakut taşı farklı kırmızı tonları ile ateşi simgeler ve bu taşı kullanan Koç burçlarına iş hayatında ve kişisel hayatında şans getirir. Bu taş Koç burcunu olumlu yönde etkiler. Koç burcunu sakinleştirir, sorumlu bir kişi olmasına yardımcı olur. Bu taş tek başına kullanılmayı sever. Yakut taşı faydaları: negatif enerjiyi insan vücudundan atar. Dışarıdan gelen kötü enerjiye karşı gelmeye destek olur. Zorlukları kolayca aşmaya yardımcı olur. Yorgunluğu ortadan kaldırır. Genç kalmayı destekler, yaşlanmanın önüne geçer. 2. Elmas taşı. Güneşi simgeleyen ve Koç burcundan olan kimseler için önemli bir taş olan elmas, liderdir ve kazanan tarafın tılsımı olarak geçer. Elmas kullanan Koç burçları, girdiği her ortamda çekici olur ve Koç kadınlarını kıskanç ve kötü niyetli insanlardan korur. Elmasın enerjisinin kullanan kimseye aktarılması için tene temas etmelidir. 3. Ametist taşı. Ametist taşı hem kadın koç burçları için hem de erkek koç burçları için önerilen taşlardan biridir. Ancak özellikle erkek koçlara daha iyi gelmektedir. Koç burcu olan kimselerin öfkelerini ve saldırganlıklarını minimuma indirir ve bunun yanı sıra pervasız kararlara karşı korur. Koç burcunun iç huzurunu geri kazandırarak evde ve iş ortamında iyi ilişkiler kurmasını sağlar. Bu taş yaratıcı koç burçlarının taşıdır. Ametist taşının faydaları: sezgileri açma ve altıncı hissi kuvvetlendirmeye yardımcıdır. Hormonların koruyucusudur. Bağışıklık sistemi ve organların iyileşmesini sağlar ve güçlendirir. Tansiyonu dengede tutar. Baş ağrısına iyi gelir. Solunum yolu rahatsızlıklarına iyi gelir. Sindirim sistemini düzenler. Aurayı temizler. 4. Opal taşı. Opal taşı Koç burcunu temsil eden kimselere dinginlik getirmesiyle bilinir. Bu taş, Koç burçlarının mantıksal düşünmesine ve sabırlı olmasına destek olur. Opal taşı Koç burçlarının doğru kararlar vermesine ve uygulamasına destek olur. Ateş opali, siyah opal, jelimsi opal, kristal opal, beyaz opal, ağaç opal, süt opal, adi opal gibi çeşitleri bulunan opal taşının eklemleri iyileştirdiğine dair bir inanış vardır.
Opal taşı faydaları: böbrek hastalıklarında iyi gelir. Kan hastalıkları için iyileştirmeye yardımcıdır. Parkinson tedavisinde destek olur. Kişiye pozitif enerji vererek negatif enerjiyi alır. Utangaçlığın azalmasına destek olur. 5 Pirit taşı. Koç burcuna iyi gelen diğer taşlardan birisi de pirit taşıdır. Ateş enerjisine sahip olan pirit taşı, genellikle korunma, cesaret, bolluk ve bereket ile ilişkilendirilir. Vurulduğunda kıvılcım çıkaran pirit taşı, soluk pirinç sarısı ve altın renginin farklı tonlarına sahip olarak bulunur. Pirit taşı faydaları: güçlü bir koruyucu taşıdır. Negatif enerjileri uzaklaştırarak, üzerinde taşıyan kişiye kalkan olur. Bolluk, zenginlik, yeni fırsatlar gibi pozitif enerjileri kendine çeker. Maskülen enerjiye sahip olan pirit taşı, kişiye özgüven ve cesaret verir, liderlik etmesi için teşvik eder. Yaratıcılığı arttırır.
Daha fazla içerik için, Faydaları Ne, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.